Au. Au. Merhabalar arkadaşlar, Forever Gamers'a hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES 2016 MyClub bölümüyle daha beraberiz ve MyClub'da gördüğünüz üzere bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Garip oldum bir anda. Şu anda takımımı bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar, hiçbir değişiklik yok. Neredeyse 84 takım ruhumuz, 1682 takım gücümüz, 4 level arkadaşlar. Gayet güzel diyebiliriz aslında, hiçbir problemimiz yok gibi. Sadece şurada gördüğünüz üzere yeni bir oyuncumuz var. Gerizekalı Sissoko'yu artık oradan çıkarttım çünkü Sissoko'dan nefret ediyorum ben. Gerizekalı herif çok hata yapıyordu. Ben de onu çıkarttım. Toptan böyle bir adam çıkarttım. Hem takım ruhunu bir tık yükseltti hem de Sissoko'yu antrenör yapıp bu adama antrenman yaptırdım. Bok yesin Sissoko, gerizekalı herif, sevmiyorum onu. Ben maça gitmeden önce bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Takım ruhunu göre dizecekse kaçtan kaçı çıkartırsın bizi? 84'ten 85 çıkartırsın. Hiç gerek yok o zaman. Hemen ilk rakibimizi bulup geliyoruz arkadaşlar. Ve sonunda rakibimizi bulduk. Arkadaş yeni başlamış Tomika 94 arkadaş. Tam 400 derecesi ağır nezaketlisi ve bir takım gücü var. Tam anlamıyla baştan, yani yeni başlamış bir arkadaş olduğunu anlayabiliriz. Bakıyoruz hatta, evet gördüğünüz üzere daha hiç maç yapmamış arkadaşlar. Takımının ruhu 99, 49, özür dilerim, Allah korusun 99 değil. Orada Robin Van Persie var, 90 dereceli Robin Van Persie'si var. Onun haricinde kimsesi yok tabi. Ventura'sı var. Ventura bende de var değil mi? Satmış mıyım? Yok, satmışım evet. Bir şey yapmışım Ventura'ya. En güçlüsü Robin Van Persie, benim de Neymar'ım en güçlüm. Sergio Ramos aslında Neymar'la aynı güçte. Her neyse. Ben hemen stadyumu geceye alıyorum. Old Trafford'a geçiyorum. Old Trafford'da oynamak istiyorum ben bundan sonraki stadyumları. Bu arada şeyi fark ettim arkadaşlar. Online maçlarda hem yan hakemler yok hem de Berlin Olimpiyat Stadyumu yok. Neden bilmiyorum. Neden Berlin Olimpiyat Stadyumu online maçlarda yok? Biliyorsanız yazarsanız çok mutlu olurum yorumlara. Ya bildiğimiz yok yani, çünkü oyunun orijinalinde offline maçlarda Berlin Olimpiyat varken, Berlin Olimpiyat zaten büyük, yani olması gereken bir stadyum. Online'da yok. Gerçekten ilginç. Online'da yan hakemler de yok zaten. Bu da apayrı bir saçmalık. Klasik Konami. Artık şaşırmamamız gerekiyor Konami'nin bu bilgisayara verdiği düşmanlığa. Geri zekalılar çünkü. Neyse ki Konami'nin Türk şeyi yok galiba, bilmiyorum. Varsa da neyse. <laughs> Sonra konuşuruz bunları. Allah yardımcımız olsun diyorum. Kazanmamız lazım. 7. klasmandaki ilk maçımız. Bakalım nasıl bir şey geçireceğiz arkadaşlar. Ver Neymar'a offside. Offside değil mi? Neymar'a ıskaladı topu. Dokunsaydı offside olabilirdi, emin değilim.
Milner oradan bir şut. Aa, out'a. Bana diyorsunuz ki abi Milner'la uzaktan şut çekebilirsin. Onun şutları efsane diyorsunuz. Aklımda tutacağım arkadaşlar. Milner efsane şut çekiyor. İki kez şut çektik adamla, ikisinde de gol attı zaten. Aklımda yani o. Şu herife atacak pası. Evet demiştim. Milner indirirsin sen onu. Adamsın Milner. Nani. Havadan. Güzel bir pas. Bir kontrol. Kontrol. Neymar kontrol. Neyse sakin. Nani gidiyor. Nani gidiyor. Nani ayağıma kaymaya çalıştı ama Nani! Nani! Oyun neden arada bir takılıyor? Benden dolayı mı takılıyor? Benden dolayı olabilir, emin değilim. Hemen karşı tarafı suç atmak istemiyorum ama 14. dakika 1-0 öndeyiz. Olamaz, bomboş. Ya Petr Cech neden bu kadar kötüsün? Ya Petr Cech neden bu kadar kötüsün? Petr Cech'sin sen. Allah'ım, Petr Cech'sin sen be adam. Çok kötü ya, inanılmaz kötü, ben anlamıyorum nedenini. Nani ya abi, hayır ya, Neymar'dı o, Nani değildi. Ya neden topu bırakıyor bütün herkes? Neden? Anlamıyorum ben bunu. Neden be abi? Bırakmayın şu topları. Hasta mısınız siz takım? Al işte. Hayır, lag yapıyor. Abi lag yapıyor ama. Vallahi de billahi de lag yapıyor. Ayıptır bu ya. Hadi Neymar. Göm şunun kaleye be. Neymar be. Neymar be. Sürekli yorumlarda diyorsunuz Nani'ye ne zaman Neymar demeyi keseceksin. Neymar'a ne zaman Nani demeyi keseceksin diyorsunuz bana. Okurken beynim sulandı ama anladım. Anladım. <laughs> İsimleri karıştırmayacağım artık. Yani elimden geleni yapacağım en azından. Orta çok güzel. Oo, 3 oldu. <laughs> Ne oldu lan? <coughs> Bir şey oldu. <laughs> Çok özür dilerim. Orada boğazıma bir şey oldu. Hala hastalığım tam olarak geçmedi arkadaşlar. 3-1 yaptık. Biz bu maç baya baya gol atarız gibime geliyor. Güzel bir pas Neymar'a. Neymar gidiyor. Neymar. Ah, offside'miş ya. Ricardo Quaresma. Baktım içeri. Havadan çok güzel bir orta. Lütfen güzel bir şut çek. Ya güzel şekilli bir şut çek diyecektim. Kendi kalesine atıyordu. Lan bir Scorpion ataydık. Kötü mü olurdu sanki? Öyle geliyordu top. Milner topun arkasında, dakika 37, Neymar'a doğru. Neymar kafa attı, oyun dondu. Adam hile yapıyor. Oyunu alt tab yapıyor olabilir, emin değilim. Tehlikeli pozisyonlarda saniyelik bir lag var. Bu drop değil, bu lag arkadaşlar. Drop olsa belki şüpheyi benden oluyor diyebilirdim ama bu drop değil yani. Sinir bozucu bir durum. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı 3-1 öndeyiz. Rahat bir futbol ortaya koyduk ancak az gol attık, öyle diyeyim size. Zaten arkadaşın daha ilk maç olduğu için belki de ilk maçı değildir. Şöyle olmuştur. Kaybettiği zaman maçı kopartmıştır ve maç yapılmamış sayıldığı için maç koptuğu zaman maç yani hiç maç yapmadığı sayılabilir. Öyle olabilir çünkü dediğim gibi arada bir lag giriyor, korkutmuyor değil beni. Evet Nani bana bunları yapma be abi. Of ne müdahale be. Hayır. Hayır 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 hayır. Oo, kritik kurtarış. Bayağı bir kritik kurtarış hem de. Ver oraya. Lan geçmedi. Of hayır.
Oh, out attı Van Persie. Yalnız adam oynamaya başladı. Sakin ol lan. Benim gol atmam lazım. Oynayamıyorum şu anda ben. Güzel bir pas De Bruyne. De Bruyne gidiyor. De Bruyne. Çok basit bir pas. Direğe çarptırarak atmak zorunda değildin Neymar. Yani bana bunu yaşatmak zorunda değildin. Boş kaleye direğe çarptırarak içeriye attı. Yani Neymar. Acı çektiriyor. Resmen bana acı çektiriyor adam. <laughs> Neyse, gol goldür. 4-1. Ya. Hah. Quaresma. Quaresma. Çok güzel bir şut. Çok güzel bir şut, aferin sana. Orada topu kaybettim derken tekrar kazandım. Arkada Tablet Reis vardı lan. Tablet Reis'i gördünüz mü? Orta geldi. Lan bir dakika, harbi Tablet Reis'e benziyordu o. Dur sakin. Bir çalım. Oradan sıyrılır mıyım? Sıyrılırım. Nani. El yok mu? Gelişine bir şut. Oo, tam aklımdaki şut ha. Yalnız arkadaki taraftarı gördünüz mü? Çok güzeldi orası lan. Aynı surat ifadesi, aynı kaşlar. Ana. <laughs> Çok güzel. Quaresma. Quaresma. Alay konususun be adam. Yani yapma bana bunu, yapma Quaresma. Kapalı köşeye attığımı pişman ettirme be. Neyse ben adamımızı sokuyorum öyle. Heston zamanı. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar! Çok kötü bir şut aslında. Ya çok kötü değildi ama kalecisi mal çıktı. Üzerine gelen topu yedi. Klasik PES işte. 5-1 oldu. Dakika 81. Çok güzel bir çalım. De Bruyne! Oho! Çok güzel bir gol be. De Bruyne orada güzel. Son anda fake'e bastım var ya, az daha yanlışlıkla ortaya basıyordum. Bastım zaten de işte. Az daha vuracaktık. Çok güzel bir fake. 6'yı da attık gene son dakikalarda. Aa, Heston'u sokmuş lan o da oyuna. Heston sen ayıp ediyorsun ha. Sen bizim adamımızsın. Güzel. Heston. Heston gidiyor. Heston çekti. Heston. Oha, ne yapıyorsun sen? Heston keşke atsan onu. Heston keşke atsan onu lan. Herkesi sürükledi adam peşinden lan. <laughs> İşte Heston oyuna girirse böyle koşturur peşinden, böyle it gibi koşarsınız peşinden. Dakika 89. Orta geldi Nani'ye. Nani kafayı vurdu ama out. Yapma, yapma, bana bunu yapma. Bana bunu yapma. Direğe çarptı top resmen. Duydum o sesi. O çat sesini duydum resmen. İnanılmaz bir şut De Bruyne. Aferin, güzeldi. Abi çok güzelsin De Bruyne. De Bruyne ayağıma kayacak bence. De Bruyne'e gidiyorum. De Bruyne'e gidiyorum. De Bruyne baktı. De Bruyne işte budur be. De Bruyne be. Adam sabahtan beri deniyor zaten şansını. Astı şimdi, astı. 7 oldu.
7 oldu, sen kimsin beni durduruyorsun be adam? Anca öyle uzaktan vurursun zaten. Haydi dikelim bitsin maç. GG diyorum sadece. Çok güzel vurduk. Çok güzel gol oldu sonuncusu. Keşke uzaktan vurduğumuz direğe değil de direkt içeriye gömülseydi. Olsun, 7-1 çok net bir skor ama bizim için. Tebrik ediyorum takımı, çok güzel bir oyun ortaya koydu. Bir tane yedik ama problem değil bence. Güzel oldu ve kazanma serimize bir yenisini daha ekledik ve 4'te 4 gidiyoruz arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi istatistiklerime bir bakmak istiyorum ben. Hemen şuradan geç burayı. Neymar level atladı, 35 level oldu. Mascherano ve Petr Cech level atladı. Güzel. Petr Cech kendisini geliştirirse çok daha güzel olabilirdi aslında da yakalama +1 olmuş onda, aferin. Hemen şuradan istatistiklerime bir bakmak istiyorum. Ya benim arkadaşlar bağlantı kopukluğu sayım kısmen yüksek oldu. Anlamıyorum neden böyle oldu. Online klasmanlar oynarken hem bir kere kuzenim geldi modemi kapattı aşağıdan. Neyse. <laughs> Hem de karşı taraflarda bir problem vardı ancak nedense bana yazdı. Benim internetim sağlamdı o gün halbuki. Neyse. Evet, 4'te 4 gidiyoruz arkadaşlar. %62 kazanma oranımız var. 29 maçın 18'ini kazanmışız ve 4.21 gol atma ortalamamız var. Muhteşem bir istatistik. Çok güzel. 500'e yükselttik arkadaşlar derecemizi. Çok da güzel oldu. Hemen demeden önce bu klasmandaki ilk galibiyetimizi aldık. Şimdi sonraki rakibimizi buluyoruz derken yuh! Yuh! Rakibimizi bulduk arkadaşlar. Bu sefer derecesi bize baya baya bir yakın. 495 derecesi var. Bizim 504 derecemiz var. Takım ruhu 4. Ay takım gücü 4. Nezaket derecesi ID. Porto'yu korumuş arkadaş. Takımına baktığımız zaman Totti var forvetinde. Grout diye güçlü bir isim var. Fena değil takımın kalecisini gördüm. Szczesny. Yedeklerinde İbrahimovic ve Neymar var. Lahm var. Sergio Ramos var. Nasıl o kadar güçlü? Ve takım ruhu 82 arkadaşlar. Bayağı güçlü aslında yedekleri. Neden yedeklerini oyuna almıyor acaba? Ben olsam kötü de olsa alırdım oyuna. Neyse, yapacak bir şey yok. İstatistiklerine bakalım hemen arkadaşın. Bakıyoruz 8. klasmanda 63 maçın 29'unu kazanmış, %46 kazanma oranı var. Kazanma serisi 9'da 9'muş arkadaşım. Lütfen şu maçı kazanalım da şu 4'te 4'lük seriyi artık kıralım, yenelim. 5. galibiyetimizi ard arda 5. galibiyetimizi alalım artık. Yeter yani. Yani 3. kez zannedersem 4'te 4 yapıyoruz. Bir türlü 5.'yi kazanamıyoruz arkadaşlar. Bunu anlamıyorum ben nedense. Umarım bu sefer kazanırız. Umarım kazanırız. Çünkü 7. klasmandayız artık. Artık daha fazla puan ihtiyacımız var. Biz klasman yükseldikçe puan ihtiyacımız da artıyor. Allah yardımcımız olsun diyorum arkadaşlar. Bakalım bu maç ne yapacağız? Milner. Milner baktı kaleye. Milner şut geçmedi. Debuchy'de kaldı. Şöyle bir şey deneyelim mi? Debuchy'nin uzaktan şutu sektirmedi kaleci. Bir denemek istedim sadece. Nani. Nani! Çok kötü. Oyuncuya çarptı top. Lan bir şut pozisyonu bulamadım ben. Defans sürekli beni durduruyor. Ha? Offside. Hakem. Ha. Çok güzel. Quaresma. Baktı Quaresma. Oha, kafa attı lan adam topa. Oğlum adam topa kafa attı. What the fuck.
Ama yani yeter yani. Adamı yediler resmen. Haydi Neymar zamanı. Neymar zamanı. Neymar'ın frikiklerini seviyorum abicim. Kardeşim diyecektim az daha. Neymar topun arkasında. Çekilsene kaleden. Lütfen çekil. Hayır. Neymar vurdu. Ota. O yo. Yo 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 yo. Hayır. Nasıl sıyrıldın? Nasıl sıyrıldın? Aşağı. Ota. <laughs> Ota vurdu. Ah, yakındı. Neymar. Neymar dar açıdan. Neymar dar açı değil artık orası. Yok artık. Yok artık. Hayır vurma. Vurma. Ben arkadaki vurur diye beklemiştim. Çok kötü fake. Quaresma neden bu kadar kötü fake attın ki? Yani yapmak zorunda değildin. Ah ulan ah, ne oluyor ya? Atamadım, inanmıyorum onu. Güzel bir pas. Neymar gidiyor. Neymar gidiyor. Neymar baktı. Neymar baktı. Adam güzel kapattı. Adam çok güzel kapattı açıyı. Yapacak çok bir şeyim yoktu. Milner fake at. Çok güzel bir fake. Milner gidiyor. Milner lütfen. Ah çeldi lan. Çeldi lan. Oğlum çok şut çektim. Acayip şut çektim. Golü bir türlü bulamadım. Çünkü defansı güzel. Adamın defans yapışı güzel. Ya ah full bastım ya. Kötü gidecekti galiba. Neymar sıyrıldı. Neymar lütfen artık. Atın artık lan, atın atın. Abi atamıyorum resmen golü, şaka gibi. Şuradan bir şut, vazgeçtim. Oo oo. Ne serbest dolay ne? Sert dolaylı serbest vuruş mu? Ben öyle bir şey mi yaptım? Sıyrılamadım, ben o üstteki yazıyı okudum lan. Ana çok ilginç oldu. Güzel bir pas. Lütfen artık. İşte bu be. Neymar. Allah'a şükür be abi. Yani zaten o <laughs> ya atamaya atamaya bir hal olduk. Dakika 40. Atalım yani bir zahmet. Ya orada maç mı biter lan? Oğlum orada maç mı biter? Vay anasını ya, gidiyordum lan ben. <laughs> Ha, şaka gibi. Neyse adamın sadece bir şutu var. Benim 13 şutum var. Ama gol atmakta çok zorlanıyorum. Çünkü adam defans yapmayı biliyor. Açıyı kapatıyor. Tam olarak ayağıma da kaymıyor. Yani biliyor açıyı nasıl kapatacağını. Evet, neden ben basmama rağmen orada uygulamadı bilmiyorum ama De Bruyne'le gidiyorum. De Bruyne dümdüz koşarak geçebileceğimi bildiğim için böyle koşuyorum. Ama devamı gelmiyor. Çok güzel. Ya Neymar. Ama işte ben bunu biliyordum. Neymar. Bak şimdi orta yapacağım zannediyor ama ben yapmayacağım. Şimdi yapacağım çünkü. Orta geldi. Çok güzel. Çok güzel, işte taktik dediğim budur. Taktik dediğim budur. <laughs> Dakika 50. 2-0 yakaladık. Daha güzel. Güzel. Çok güzel. Yok artık, imkansız topu çıkarttı adam. İmkansız topu çıkarttı lan. Oğlum benim kalecim daha öyle bir kurtarış yapmadı anasını satayım. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. 2-1 olmasın. 2-1 olmasın bak, kaleci kontrolü. Orta. Kurtardım. Abi kurtardım.
Kurtardım, işte budur be. Biraz saçma kurtardım. Sektirmemesi gerekebilirdi bence ama. Kurtardım mı? Evet. Oo, 2-1 olacaktı az daha. Şimdi hala olabilir. Hala olabilir. Lütfen şunu uzaklaştırın, işte bu. Ben bu yeni şeyimi sevdim. Kanatımı. Çok güzel. Bir kontra atak. Şimdi bakın şöyle. Ah ulan, Quaresma'nın şu hareketi çok ağır kalıyor ya. Verratti gidiyor. Verratti penaltı. Penaltı. <laughs> Adam topa kaymak istedi arkadaşlar. Bilerek yapmadı, fark ettim onu. Ama birazcık şanssızlığına denk geldi bu. Verratti çok güzel sürdü topu ve penaltıyı kendisi kazandı. Topun arkasında Neymar ama ben Neymar'ı kullandırtmayacağım. Hatta şöyle bir delilik yapalım mı? Hadi azıcık deli oynayalım. Risk alalım. Risk everything demiş Nike. Petr Cech. Göster kendini oğlum. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Petr Cech. Geliyor Petr Cech. Petr Cech kurtardı. Kurtardı. Petr Cech geri kaç. Petr Cech geri kaç. Petr Cech kaç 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 kaç. Hop. Oo, muhteşem bir müdahale. Çok güzel bir müdahale. Aferin. Az daha <laughs> gol yiyebilirdim. Milner aldı. Bir şut gelecek. Milner. Oh, Szczesny çıkarttı. Penaltıyı kaçırdım ama çok üzülmedim şahsen arkadaşlar. Risk aldım sadece. Milner'ın şutlarını seviyorum. Harbiden söylediğiniz şey doğru. De Bruyne ve Milner muhteşem şutlar çekebiliyor. Milner tekrar ortasını yaptı. Neymar, Neymar. Ya ben artık gol olacak diye sevinmemeye başlayacakken atamıyoruz. Şimdi orta, bir korner daha kazanacağız. Bir korner daha kazandık. Baya baya baskı yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Lütfen golü bulalım artık. Gol bulmak istiyorum. Milner hadi bir orta, güzel orta daha. Güzel bir orta daha. Neden herkes topu ıskaladı? Gelişine bir şut. Oho! Abi gole bak. De Bruyne. De Bruyne adamsın be. Adamsın işte, sen busun be. Adamımsın. Dakika 70 be. Oh, muhteşem bir gol gelişine, harika bir voley. Adeta füze gönderdi, füze. Adamsın adam. Seviyorum seni De Bruyne. Seviyorum. Milner. Milner baktı. Milner 3 oldu. 4 oldu, özür dilerim. Çok özür dilerim. 4 oldu. Bu adamın şutları harbiden güzel. Iskalamıyor. Harbiden ıskalamıyor. 4-0 be. Artık rahatız. Artık baya baya rahatız. Ah, güzel verkaç yaptı. Aşağı vuracak. Oo, vurdurtmadı Mascherano. Oha, kendi kendine aldı lan adam topu. Aferin lan. Ha, ben aşağı vuracak diye aşağı çekmiştim topu halbuki.
Don't you know Bobby Joe? Listen up, sister.
Debuchy, Debuchy, Debuchy atamadı. Debuchy ta defanstan koştu oraya kadar. Ta defanstan anasını satayım. Keşke atsaydı da adam muradına erseydi anasını satayım. Oradan oraya adam mı koşturulurmuş? İşte benim futbolumda bu. <laughs> Verratti. Keşke Milner'la gitseydim. Verratti. Verratti gidiyor. Çekti. Döndü. Verratti baktı. Verratti! Çok kötü bir şut çünkü adam yorgun. Hakeme bakıyoruz. Ve son düdüğünü çalıyor. 4-0 çok net bir skor ile 3 puanımızı daha alıyoruz ve sonunda yeni galibiyet rekorumuzu kırarak 5'te 5 yapıyoruz. 23 şut çektim. 23.
İnanılmaz. Ya Szczesny inanılmaz şeyler kurtardı maçta. Gerçekten. Gerçekten çok efsane kurtarışlar yaptı. Ve Allah şükür ardı ardına 5 galibiyet, işte bu ya. İşte bu abi. Debuchy level atladı abi. Debuchy zaten muhteşem oynadı bu maç ya. Adamsın Debuchy. 83 müydü gücü? Sıçraması falan yükselmiş. Bana ne sıçramasından <laughs> anasını satayım. 515 derece yükseldik. Şu anda rekorlara doğru gitmek istiyorum. Bir galibiyet daha alıp arkadaşlar bu bölümü 9 puanla bitirmek istiyorum. MyClub'da 30 maç yapmışız. Çok güzel be. İşte budur be. Oh. Güzel. Şimdi bakıyoruz takımda, evet Quaresma'nın sözleşmesi doldu. Ben Quaresma'nın sözleşmesini yeniliyor ve sonraki rakibimizi arıyorum arkadaşlar. Oo, Loki, Loki, Loki. Takımın gücü seviyesi 2 ama 570 derecesi var. O nasıl oluyor? Takım gücü nasıl 2? Pardon. 82 takım ruhu var. Harbiden takımı güçsüz. Kazım Kazım var, tanıdığımız bir isim. Bir zamanlar Fenerbahçe'de oynayan, milli takımda da oynamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Interesting. Nasıl şey oluyor yani 570 derecesi nasıl oluyor? %43 kazanma oranı var ve 5. klasmanda 195 maçının 85'ini kazanıp 82'sini kaybetmiş. Ve son 6 maçının 6'sını da kazanmış. İnanmıyorum. Son 6 maçın 6'sını da kazanmış arkadaşlar. Ve biz son 5 maçımızın 5'ini kazandık. Bizim %63 kazanma oranımız var. Buna da kaybetmek istemiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle buna da kaybetmek istemiyorum. Old Trafford gel abine. Oh. Arkadaş takım gücü seviyesi demeden güzel oynuyor belli ki. Belli ki güzel oynuyor. Yani başka şansı yok çünkü bu şekilde kazanmasının. Son 6 maçın 6'sında kazanmak büyük bir başarı bizim için. En azından benim için öyle. Ben şu anda 5'te 5 yaptım diye mutluyum çünkü. Allah'ım inşallah kaybeder yani. <laughs> 6'da 6'yı ben yapayım. Onun rekoru şöyle bir dursun, 7.yi kazanamasın, ben 6'yı kazanayım. Ve 9 puanla bu bölümü noktalayalım istiyorum şu anda. Saat 2'ye geliyor. İnşallah Enes beni aramamıştır. Enes'lerle buluşacağız da ben bu bölümü Perşembe çekiyorum, haberiniz olsun. Perşembe yüklemeyeceğim kesinlikle çünkü bugün Analig açılıyor. Her neyse, Allah yardımcımız olsun beyler. Bakalım nasıl bir oyun ortaya koyacağız. Biraz gecikme var. Hoş, her oyunda gecikme var. Anlamıyorum. Neymar'la gidiyoruz? Ama kestiler önümü. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. 1-0. 1-0. De Bruyne şutunda kaleci çok kötü sektirdi. Sert bir şuttu aslında ama sektirmeyebilirdi. İki hamlede alabilirdi topu. Neymar çok güzel fırsatçılık yaptı. 3. dakikada 1-0 öndeyiz ancak ben bu arkadaşa en az 3 fark atmalıyım. En az 3 fark atmalıyım ki istatistikleri beni korkuttu. Çok garip paslar yapıyor. Bu ne ya? Ya yeme.
Yeme adam yeme. Allah'ım neyse bir şey demeyeceğim. Çok pas yapıyor. İnanılmaz pas yapıyor ve güzel pas yapıyor. 1-1 oldu. Güzel bir pas. Neymar hayır. Neymar hayır. Neymar neden? Neymar tamam kazandın. Neden öyle bir hata yaptı bilmiyorum ama. Nani atamadı. Dönen topta kimse yok. Verratti var. Verratti nereye? Verratti bir çalım. Verratti gidiyor. Verratti out'a. Ah ulan out'a. Neymar güzel bir pas. Quaresma kontrol. Quaresma 2-1 be. Aferin be Quaresma, değerlendiremem diye düşündüm. Çok kötü bir kontrol yapabilir diye düşündüm. Gelişine de vurmadım. Ama Quaresma kaçırmadı. 22. dakikada 2-1 öndeyiz. Çok güzel. Olamaz. Olamaz, bomboş. Abi vuramadı neyse ki. Vursa çok net goldü. İnanılmaz net goldü. Adam çok güzel hareketlendirdi onu. Olamaz. Olamaz. Auta. Ay auta. Oh, yakındı, 2-1 öndeyiz ilk yarı. Ama harbi oynuyor arkadaş yani. Söyleyecek bir şeyim yok. Harbi harbi oynuyor. Pozisyona çok girdirtmemeye çalışıyorum. Çünkü benim takımım daha güçlü. Fiziken de daha güçlü. Yani ruhen de daha güçlü. Onu pozisyona sokarsam golü atar çünkü bayağı sağlam pas yapıyor. Nereye atacağını çok net düşünebiliyor. Benim düşündüğümden daha iyi düşündüğü kesin en azından. Yani atacağı yeri tahmin etsem de düşünüyor adam. O yüzden söyleyecek çok bir şeyim yok. Benim görmediğim şeyleri görüyor kısaca söylemem gerekirse. Ama dediğim gibi güç benden yana derken offside. Neyse. Bakalım bu maç neler yapacağız arkadaşlar. Quaresma verme. Quaresma. Oradan da sıyrıl. Lan tamam, çok fake attım, benim hatamdı. Tamam çok güzel. Neymar. Neymar auta. Ah auta. Bir atayım da rahatlayayım be abi. Güzel bir pas. Neymar dokundu. Neymar bomboş artık. Sonunda 3 atıyorum. Sonunda yani. Oh be, bu sefer boşluğu güzel yakaladım ya. Acayip sıkıştırdı beni ama yakaladım boşluğu. Havadan güzel bir pas. 62. dakika. 3-1 yakalıyoruz. Bir tane daha atarsam benden rahat olmaz be, hadi. Ricardo Quaresma. Quaresma baktı. Quaresma çeldi. Quaresma çeldi abi. Ah lan ah. Hadi korner kazandık. Dakika 81. Evet gene fullledim yanlışlıkla. Orta arka köşeye. Kafa gelmedi. De Bruyne gelişine bir şut bekliyorum. Göz kontrol şut gelmedi. Ayağına bir müdahale var. De Bruyne bir fake. Çok kötü bir fake. Ah. Ah be. Tam çok güzel bir müdahale yapmıştım. Maç bitti arkadaşlar. 3-1 kazandık. Neyse ki kazandık ve maçın başında söylediğim gibi biz 6-6 yaparken arkadaş serisine son verdi. Ama dediğim gibi kesinlikle benden güçsüz bir takımım vardı. Yani güzel oynuyordu, yalan yok. Sürekli pas yapa yapa, bayağı bir pas yapa yapa gelmeye çalıştı. Ama Takımımın gücü bu sefer benden yana. Neyse ki bu sefer benden yana. Verratti, Mascherano ve De Bruyne level atlayan isimler arkadaşlar. Aferin sana De Bruyne. 86 oldu. 85'ti galiba. Ve 570 dereceden 563'e düşerken ben 523'e yükselmeyi başardım arkadaşlar ve 6'da 6 yaptık bugün. Ay pardon, 5'te 5 yaptık. 6'da 6 yaptık, özür dilerim. <laughs> Kafam karıştı. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bugünkü 3 maçımızın 3'ünü de kazandığımız için gerçekten çok mutluyum. Sergio Ramos ve Neymar'ın sözleşmeleri doldu. Yapacak bir şey yok. Onları gene yenileyeceğiz. Bayağı bir sözleşmemiz bitti şu aralar. Yani umarım paramız bitmez. Söylemek istediğim başka bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum ve de yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.